7 talepte bulunmuştuk o gün meclisin önünde. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne soruşturma açılsın. İçişleri Bakanı derhal istifa etsin. Mafyatik yapılardan devletin temizlenmesi için kapsamlı bir operasyon başlatılsın. Vesaire vesaire ve temiz siyaset devrimi yapılsın. Bu ifadeyi kullanmıştık. Temiz siyaset devriminin esasları belliydi. İşte kumpas kurduk diye itiraf eden Süleyman Soylu'nun niçin kumpas kurduğu da o temiz siyaset devriminde gizliydi. Çünkü 2016'da 1 Kasım seçimleri sonrası siyasi ahlak yasası, imar yasası, rantiyenin vergilendirilmesi yasası, şeffaflık yasası, kayıt dışı ekonominin kayıt içine çekilmesi yasası vesaire. Bunları gündeme getirmiştik. Bir devrim yapacaktık. Yapmaya niyetliydik. İşte o çete harekete geçti. Şimdi şunu soruyorum. Bakın son dönemde hangi bakanla ilgili, hangi bürokratla ilgili herhangi bir iddia varsa arkadaşlar hiçbir soruşturma yapılmıyor. Bekleniyor, bekleniyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın eşref saatinde o görevden alınıyor, uğurlanıyor. Öyle kapanıyor dosyalar. 2 yıl sonra İçişleri Bakanı görevden alındı ama meclis koridorlarında dolaşıyor. Yeni gelen İçişleri Bakanı da onu tasfiye etmekle övünüyor, onun kalan bataklığını. Bir dezenfektan satan bir bakan, kendi bakanlığına dezenfektan şirketinden dezenfektan satan bir bakan, meclis kürsüsünden Sayın Cumhurbaşkanı tarafından uğurlanıyor. Kimse de şunu demiyor. Eğer görevden aldıysan sorumlu niye mahkemede bir hesap vermiyor demiyor. İşte bunun mücadelesini verdik. Bir iş adamından 750 bin euro saat hediye alan bir bakan görevden alınıyor ama bunun hesabını versin dediğimizde devlet krizi çıkıyor. Öyle bir dönemde yaşıyoruz ki suçlular cezalandırılmıyor. Devletin her yerinden kara para aklama senaryoları geliyor. Vahşi servet transferleri geliyor. Bakın kara para aklama senaryolarının aktörlerine Rıza Zarrab'a, Sezgin Baran Korkmaz'a ve dahi nicelerine. Hepsinin devletin en üstünden en altına kadar yetkililerle resimleri var, ilişkileri var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bakanları Utah Mahkemesi'nde, New York Mahkemesi'nde yargılanıyor. Bu ne rezalettir. Ve şimdi torba yasa geldi. Bakın yeni bir kara para aklama operasyonu var. Torba yasada yurt dışında %50 artı bir şirkete sahip bir Türk vatandaşı kazancını Türkiye'ye getirse %50 gelir vergisi muafiyeti alıyor. Görünüşte iyi bir şey. Türkiye para getirecek. Peki bu paralar Türkiye'den nasıl çıktı? Kim çıkardı bu paraları Türkiye'den? Arkadaşlar varlık bahşişi denilen şeyin arkasında bir kara para aklama operasyonu var bu yolda.
İmar barışı denilen şeyin arkasında da depremde on binlerce vatandaşımızın kaybedilen imar yolsuzlukları var. Bakın size bir rakam vereyim. Seçimlerden önceki 3 ayda 15 milyar 905 milyon dolar Türkiye'den çıktı. 15 milyar 905 milyon dolar. 28 Mayıs, 14 Mayıs seçimlerinden önceki 3 ay içinde. Ve seçimler bitti. Bu düzenin devam edeceği görülünce 15 milyar 575 milyon dolar geri geldi. Eğer bir değişiklik olsaydı o dolarlar gelmeyecekti. Şimdi diyor ki hükümet açık bir şekilde bu torba yasada diyor ki götürdüğünüz paraları geri getirebilirsiniz, sizden vergi mergi almayacağım. Bu kadar yolsuzluklara bulanmış böylesine bir şey olamaz. Uyuşturucu baronları, uyuşturucu operasyonları yapılıyor. Yazık. Bir şekilde uyuşturucu şeyine bulaşmış torbacılar vesaireler içeride, baronlar bir takım siyasetçilerle sefa halinde. Şimdi büyük bir zenginleşme yaşandı, siyasi destekli zenginleşmeler. Bunun hesabını soracağım. Yani birer birer bazı şeyler anladıktan sonra esas AK Parti'nin o kitlelerine sesleneceğim. Bakın, siyasi destekli servet transferleri. Şimdi yeni bir yasa, yine torba yasanın yasada bir madde. Torba yasada vergi iadeleriyle ilgili Cumhurbaşkanı yetkilerinin artırılması karara bağlanıyor. Yani diyor Cumhurbaşkanı bir gün diyecek ki şu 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 firmalara vergi iadesi yapacağım. Anayasanın 73. Maddesi ise diyor ki vergiyle ilgili düzenlemeler ancak kanunla yapılır. O vergi iadeleriyle birileri zengin edilecek. Asgari ücretten vergi alacak veya diğer işçinin primini alacak, emeklinin yaptığı herhangi bir alışverişten ÖTV alacak ama şirketlerin vergilerini affedecek. Bu torba yasanın esası bu. Bu anayasaya aykırı. Anayasa Mahkemesi'nden muhtemelen döner. Ama o kadar cesaretliler ki işte onun için Anayasa Mahkemesi kalksın diyorlar. Diyorlar ki kimse bize hesap sormasın. Biz istediğimiz parayı istediğine verelim. Rezerv alan adı altında istediğimizin evine, malına, mülküne konalım ama kimse sormasın. Temel anayasal haklar konusunda kimse bizden hesap sormasın. Şimdi hediyeler, komisyonlar adı altında her yere bulaşmış bir rüşvet düzeni var. Her yerde. Artık rayiçler belirlenmiş. Nerede neyin yapılacağıyla ilgili. Kur korumalı mevduatın hep faiz yönüne dikkati çektik. Ama bir yönü daha var arkadaşlar. Kur korumalı mevduata yatırılan paranın kaynağı nereden? Kimse sordu mu? Sen şu kur korumalı mevduata şu kadar para yatırdın. Bu param vergilendirilmiş bir para mı? Bu parayı nerede kazandın?
Bir çiftçinin ödeyemediği Ziraat Bankası borcu için traktörüne haciz koyuyorsun da adam getiriyor 1 milyon dolar, koyuyor kur korumalı mevduata, kısa sürede parasına para katıyor. Sormadılar. Bakın kur korumalı mevduatın arkasında katmerli faiz vardır bir, belli bir zümrenin haram yolla kazandığı paraları aklama vardır iki. Bunun hesabını sorduğumuzda da nas diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Nas, rüşvet alanı melun gören hadistir nas. Evet, rüşveti alan da veren de melundur. Bu düzeni kuran da melundur. Şimdi torba yasa yine. Torba yasada kur korumalı mevduatta kurumlar vergisi istisnasız uzatılıyor. Yahu sizin bir araba verginiz, emlak verginiz olsa uzatılmaz. Fakirin fukaranın herhangi birini ümüğünü sıkar alır devlet parayı. Ama kur korumalı mevduatta oturduğu yerde 700 milyar lirasını memleketin hazineden, Merkez Bankası kaynaklarından alanlar kurumlar vergisi istisnası ile uzatılıyor bunlar. Bu istisna uzatılıyor. Tabii tepede bu yozlaşma olunca aşağıya doğru bu halka sirayet etmez mi? Arkadaşlar biz çok yolsuzluk dönemleri gördük. Ama eskiden bunlar istisnaydı ve duyulduğu zaman kişiler utanır, bir daha bunu yapmazdı. Rahmetli Demirel'in bir yeğeni Sunta ile ilgili bir şeye bulaştı. Yazık, rahmetli Demirel işi, ilişkisi neydi ne değildi belli değil. Hayatı boyu bu yükü taşıdı. Rahmetli Özal dünyaya Türkiye açarken bir takım hayal ihracat şeyleri çıktı. Sorgulandı, sorgulanmalıydı tabii. Ama şimdi devletin her yerinde hortumlar var. 28 Şubat düzeni hem yasaklar düzeniydi hem hortumlama düzeniydi. Biz 28 Şubat düzenine hem yasaklara karşı çıktığımız için karşı çıktık, hem de milletin parasını hortumlayanlara karşı çıktığımız için. Şu anda ise her yeri bir saadet zinciri almış. Yüreğim yandı izlerken. Güzellik salonları şeyi ne diyor? Silsilesi veya zinciri. Nereden geliyor bu para? Saçlarına, dün gördüm ilk defa haberde, saçlarına dolar takanlar. Dolar niye bu böyle? Sen Rıza Zarrab'ı böyle kat kat doları koyup da elini üstüne koyup resim çektiren Rıza Zarrab'la sen de resim çektirirsen o da saçına dolar dolayı verir. Yaklaştırmayın bu adamı demiştim onlara ben. Yaklaştırmayın bu Rıza Zarrab denilen alçağı, haini, Türkiye'nin de başına bela olacak demiştim Sayın Cumhurbaşkanı'na.
Bizim niye yok resimlerimiz? Bu kadar sene görev yaptık. Çünkü onlar sivrisinekler. Hangi bataklığa gideceğini bilir. Bizim olduğumuz yerde bataklık olmaz. Bizim olduğumuz yerde yolsuzluk olmaz. Bizim olduğumuz yerde kul hakkına, hazineye, beytülmale el uzatanın eli kırılır. Şimdi kamuoyunun tanıdığı, sevdiği meşhur futbolcular. %2000'lere varan faizler ya. Yıllık %4 faiz dolar bazlı %2000. Sormuyorlar. Neden bu faizi bana hangi gerekçeyle veriyorsun, dünyada olmayan bir faizi? Niye? Bakıyor yukarıya, kur korumalı mevduata sormadan ve aktarıyorlar paraları hazineden. Ve bu paraları alanlar da, bu güzellik salonlarını açanlar da dönüp diyorlar, devletimize hesap veriyoruz. Devletimiz, bayrağımız, ezanımız. Artık vatan, devlet, bayrak, ezan diyene millet şüpheyle yaklaşıyor. Bu kavramları kirlettiler. Nerede bir yolsuz varsa eskiden 28 Şubat'ta bir yolsuz o yolsuzluğunu örtmek için inşaat, imar yolsuzluğunu önüne bir Atatürk heykeli koyardı. 28 Şubat'ın kutsalı o idi. Şimdi de vatan, bayrak, millet diyerek bizim kutsalımızı da aynen yolsuzluklara perde yapıyorlar. Usul aynı usul, yöntem aynı yöntem. Siyasi destekli soygunlar var arkadaşlar. Adını koyalım. Bunlar ihale mihale değil. Bunlar soygun, soygun.